Selamlar. Acısıyla, tatlısıyla, ayrılığıyla, birleşmesiyle, barışıyla, küslüğüyle güzel bir Eylül ayı geçirmiş bulunmaktayız sevgili dinleyicilerim. Umarım sizin için de çok şanslı, çok bereketli geçmiş bir Eylül ayı olmuştur. Yazı bitirdik, sonbaharın ortasına geldik derken Ekim ayı bizlere nasıl bir şans getirecek? Hangi burçlar oldukça şanslı bir döneme girecek? Hadi gelin birlikte inceleyelim. Listemizin ilk sırasını Aslan burçları kapmış bulunmakta. Zaten oldukça hayatında şanssızlığa yer olmayan Aslan burçlarının Ekim ayında oldukça bereketli bir dönem geçireceği görülüyor. Sevgili dinleyicilerim, özellikle gökyüzü hareketlerinden yola çıkarak söylemem gerekir ki Aslan burçları bu ay hem aşkta hem parada kazanacak olan şanslı burçlardan yalnızca bir tanesi. Tek dikkat etmeleri gereken konunun sağlık olduğunu belirtmeden de geçmek istemiyorum yalnız. Çünkü malum havalarımız soğudukça aslan burçları yine kendilerine güvenip kendi tarzlarından vazgeçmeyip ince ince giyinmeye başlayacaklardır. Bu da onların sağlıklarını bir tık kötü etkileyebilir. Onun dışında umarım çok şanslı bir Ekim ayı geçirmiş olursunuz. Zaten kendi dönemlerine girmiş bulunan akrep burçları Ekim ayında da oldukça şanslı bir döneme giriyorlar. Özellikle de yeni aşklara yelken açacak akrepler için söylüyorum. Bakın, flört halindeyseniz mutlaka güzel bir ilişkiye başlamanız harika bir olasılıkla sizleri karşılayacak diyebilirim. Onun dışında hem aşkta hem parada kazanan burçlardan bir tanesi de sizlersiniz sevgili akrepler. Oldukça şanslı geçireceğiniz bu dönemde hayatınızdan çıkacak olan bir takım insanlar mevcut yalnız akrepler. Bunlara dikkat etmenizi öneririm. Ancak bunlar sizin zararınıza değil oldukça yararınıza olacak. Çünkü ilerleyen vakitlerde yine göreceksiniz ki hayatınızdan çıkan insanlar aslında hiç olmaması gereken insanlardan bir tanesiymiş. Ve gelelim terazi burçlarına. Terazi burçlarının zaten hali hazırda içinde bulundukları dönem en şanslı oldukları dönem olarak adlandırılıyor biliyorsunuz. Ancak Ekim ayının ortalarına doğru terazi burçlarında muhteşem bir bereket artışı var sevgili dinleyicilerim. Bu bereketler gelir kaynaklarının çoğalmasından kaynaklı olabilir ya da miras bekleyen eğer terazilerimiz varsa kesinlikle karşılaşacağı şeyler olumlu haberlerdir diyebilirim. Bir de hali hazırda ilişkisi bulunan teraziler, sizlere yine güzel bir müjde verebilirim. Çünkü ilişkinizi bir sonraki evreye, yani flört aşamasından ciddi ilişkiye bindirebilirsiniz. Tabii bu arada aklınızda bulunsun, bu söylediklerim yalnızca güneş burcu olanlar için değil, yükselen burçları için de geçerlidir. Videomuzun sonuna gelirken Ekim ayında kimler aşkı bulacak, kimler parayı bulacak diye merak ediyorsanız diğer videolarıma göz atmayı da sakın unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.